Merhaba arkadaşlar. Bugün düzensiz fiil olan sprechen fiilini ele alacağız. Ancak öncesinde ben bir fiil çeşitleri nasıldı Almanca'da? Bununla ilgili daha önceden bir videom var. Eğer izlediyseniz sonuna doğru ilerletebilirsiniz videoyu. Ancak izlememiş olanlar için ben burada bir tekrar etmek istiyorum. Almancamızda 3 grup fiilimiz var arkadaşlar. Kurallı çekimlenenler, kuralsız çekimlenenler ve ayrılabilen fiillerimiz. Kurallı çekimlenen fiillerimizde esten ten kuralımızı uyguluyoruz. Tek çift tek çift olarak kodluyorduk ve Türkçedeki kişi eklerinin yerini tutuyordu bunlar. Kurallı fiillerimizde kendi arasında düzenli ve düzensiz olarak ikiye ayrılıyorlar. Hemen düzenli fiillerimizde şimdiye kadar ne öğrendik onu bir hatırlayalım. Kommen, wohnen, sonra heißen, lernen ve de leben fiillerini öğrendik. Kommen gelmek, wohnen ikamet etmek, heißen adı olmak, lernen öğrenmek, leben yaşamak anlamına geliyordu. Kuralsız fiillerimizde de sadece sein fiilini öğrendik. Sein fiili ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind şeklinde kuralsız bir şekilde altı şahsa göre farklı farklı çekimleniyordu. Bunda herhangi esten ten gibi bir kural yoktu. Bununla ilgili de bir videomuz mevcut. Eğer hatırlamıyorsanız lütfen dönüp bakalım. Çok önemli bir fiil çünkü olmak anlamına gelen fiilimiz İngilizce'deki to be fiili. Düşünün İngilizce'deki to be ya da am is are'ı kullanmadan neler yapamazsınız ya da neler yapabilirsiniz. Sein fiilinin işlevi de o kadar önemli. Ayrılabilen fiillerde de şimdiye kadar bir tane fiilimizi gördük. Daha bu fiil grubuyla biz çok haşır neşir olmuyoruz. Ancak örneklendirmiştik. Vorstellen fiilimiz vardı. Tanıtmak anlamına geliyordu. Bu gruptaki fiillerimizi çekimlerken şöyle çaprazlayarak kullandığımızı söylemiştik. Mastar ekinin olduğu kısım ön tarafa geliyordu. Özneye göre çekimleniyordu diyerek burayı özetlemiş oluyorum. Şimdi düzensiz fiillerle ilgili bugüne kadar daha herhangi bir örnek görmedik. Bugün göreceğiz arkadaşlar. Sprechen fiili Konuşmak fiilidir. Bu grupta yer almaktadır. Şimdi bu fiilin neden düzensiz ona bakalım. Bir kere kurallı. Onun için estenteni uygulamak zorundayız. Bakın estenten kuralı uygulanır. Estenten kuralını uyguladıktan sonra arkadaşlar ilk sesli harfi demişiz burada. E ise I ya da IE'ye, A ise Umlaut A'ya yani E'ye dönüşür demişiz. Sprechen'in ilk harfi E'dir. İlk sesli harfi ve i'ye dönüşür. Düzensiz fiillerin kuralı bu. Bir de uygulamasını yapalım. Ne demek istedik? Hemen bakalım. Hem de fiil çekimini bir hatırlayalım. Fiil nasıl çekimleniyordu? Sprechen fiilimizi hemen yazıyorum. Sondaki n bizim mastar ekimiz. Mek mak eki gibi. Türkçe'de biz bunu atıyoruz, öyle değil mi? Fiil çekimi yapmadan önce. Türkçedeki gibi altı şahsa göre çekimlendiği için şahıs zamirlerini bilmem gerekiyor. Ich, du, er, sie, es şeklinde yazdım. Çoğullarımız wir, ihr, sie ve sie şeklinde şahıs zamirlerini yerleştirdim. Fiilimin kökü sprech. Hemen yazıyorum sprech fiil kökümü. Şimdi estenten kuralımı uygulayacağım. Burada söylendiği gibi. Estentenimi yazayım hemen şuraya. Tek, çift, tek, çift, tek, çift olarak da kodluyorum. 1, 2, 3. tekil, 1, 2, 3. çoğul kişi diyorum. Birinci tekil kişiye E geliyor. S, T geliyor. T geliyor. Birinci çoğula N, ikinci çoğula T ve üçüncü çoğul kişiye yine N ekleri geliyor. Yukarıdan aşağıya baktığımda da yine bana S ten ten'i vermesi gerekiyor. Bakıyorum tek çift tek çift olması gerekiyor. Tek çift tek çift tek çift. Okey. S ten ten. Burası tamam, doğru çekimlemişim. Kontrolümü de yaptım. Şimdi ikinci kural neydi düzensiz fiillerde? İkinci ve üçüncü tekil kişide. Orası neresi oluyor? Burası oluyor ikinci ve üçüncü tekil kişide. İlk sesli harf E ise bizim E idi. Neye dönüşüyordu? İ'ye dönüşüyordu. İ'ye dönüşür dedik. Dolayısıyla silmeyeceğim. Üzerine şu şekilde çekimlemem gerekiyor fiilimizi. Arkadaşlar sprechen fiilinin çekimi de bu şekildedir.
Fiillere de şöyle genel bakış yaptıktan sonra sprechen fiilimizi de örnek çekim olarak yaptık. Umarım konu anlaşılmıştır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.